Kıymetli arkadaşlar, selamlar hepinize. Bugün anayasa hukukunun son bölümü olan yargı bölümünü de işleyip dersimizi artık bitireceğiz ve idare hukuku bölümüne geçeceğiz. Tabii vakit bulursak. Hazırladığımız soruları da yine burada çözüp eklemeyi düşünüyoruz. Şimdi yargı yetkisi Türk milleti adına, bunu en baştan beri söylüyorduk, bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Yeni bir değişiklik bu. O yüzden burada bağımsız ve tarafsız mahkeme olduğunu bileceğiz. Yargı bağımsızlığına baktığımız arkadaşlar, hakimler görevlerinde bağımsızlardır. Hakimler anayasaya, kanuna, hukuka uygun olacak ancak vicdani kanaatlerine göre hüküm verirler. Yani burada bir yargının bağımsızlığı söz konusu. Hiçbir organ, makam yahut merci, hiçbir hakime yahut mahkemeye emir ve talimat veremez. Görüş ya da öneride bulunamaz arkadaşlar. Emir ve talimat veremez. Nitekim bunlara ben hakimlik, savcılık teminatı içerisinde de göreceğim. Anlaştık mı arkadaşlar? Yasama görülmekte olan bir dava hakkında herhangi bir işlem tesis edemez. Yani bugün görüşülen bir davanın Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisinde herhangi bir görüşmeye tabi tutulması söz konusu dahi olamaz demektir. Ya da yasama ve yürütme organı, biliyorsunuz devletin 3 tane ana erki var. Yasama, yürütme, yargı. Yasama ve yürütme mahkemenin verdiği kararı değiştiremez. Mahkemenin kararı kesindir ve buna muhakkak suretle onlar da uymak zorundadır. Anlaştık mı? Yasama mahkemenin verdiği kararı değiştiremez. Kanunu değiştirir. Yahut o mahkemenin verdiği müeyyideyi farklı bir şekilde hale getirecek yasama yeni bir kanun yaparak değiştirebilir. Ancak mahkeme atıyorum 16 yıllık bir hapis cezasını hükmettiyse bu hükmü yasama organı değiştiremez. Ancak ne yapabilir arkadaşlar? Kanunlarla mesela 16 yıllık bir hüküm verdi mahkeme, yasama organı genel af çıkarabilir. Yahut hastalık, bunaklık, rahatsızlık sebebiyle Cumhurbaşkanı biliyorsunuz özel af yetkisine sahipti. Özel af uygulayabilir. Ancak bunun haricinde uygulanması gereken müeyyidenin sınırını, alt üst limitini, yani 16 yıllık cezayı 10 yılla indirelim gibi bir emir görüş talimatta bulunamıyor. Bu ayrımları zaten mantalite itibariyle yaptığınıza adım kadar eminim. Çünkü artık bu dersi biz biliyoruz. Arkadaşlar tabi yargının bağımsızlığını korumak için biz hakimleri ve savcıları belli teminat altına almak zorundayız.
Onları hiçbir suretle azledemeyiz. Yani görevlerinden el çektiremeyiz. Onları kendileri istemediği müddetçe emekliliğe zorlayamayız. Ancak bir kadrosuzluk yahut bir boşluğun olmaması durumunda bunu yapabilirim ben. Ki buradaki benim yaş haddim 65'tir arkadaşlar. Bunun yanı sıra bir mahkeme kapatıldı diye o mahkemede çalışan bir hakimin özlük haklarından mahrum bırakamam. Yine ben özlük haklarını mahkeme kapatılsa dahi yahut kadrosu kaldırılsa dahi fark etmeksizin özlük hakkını vermek zorundayım. Şu an zaten yüksek yargı mensuplarının daireleri tek tek indirgeniyor. O dairelerde görev alan yargı mensupları yani hakimler ve savcılar yine özlük haklarını alacaklardır. Yine hakimlik, savcılık teminatı içerisinde özellikle bu husus idari yargı ve adli yargı hakimliği sınavlarında benim için önem arz etmektedir. Şimdi hakimlik ve savcılık mesleğine baktığım vakit arkadaşlar, yargıyı hakim ve savcı yürütür. Adli ve idari yargı yürütür. Hakimler ve savcılar. Görevlerini ifa ederken vicdanı kanaatlerine göre hüküm verirler ve yararlandıkları nokta hakimlik, savcılık teminatı ve yargının, mahkemelerin bağımsızlığı ilkesidir. Anlaştık. Bir hakimin veya savcının atanması, hakkı, ödevi, geçici olarak veya sürekli bir şekilde görev yerlerinin değiştirilmesi, meslekte kariyer manasında ilerlemesi, bir disiplin soruşturmasına tabi tutulması, disiplin cezası verilmesi yahut meslek içi eğitimleri vesaire, hakimlik teminatı vesaire, bunların hepsi neyle düzenlenecek arkadaşlar? Kanunla düzenlenecek. Yargı biraz daha kanunu şart koşmuş dikkat ederseniz. Yani bir idarenin düzenleyici işlemiyle değil, bir cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle değil, artık bir kanunla koyulacağını söylüyoruz. Burada da yine yargı uyuşmazlığı, yargı bağdaşmazlığı var mı? Hani yasama bağdaşmazlığı demiştik ya, milletvekilleri başka bir iş ve görevde rol alamıyordu. Burada da yine hakimler ve savcılar kanunun onlara tanıdığı işler dışında resmi ve özel hiçbir görev alamazlar. Mesela bir hakim bilirkişi olabilir mi? Evet olabilir. Kanun bunu ona tanımış. Ancak bir hakim hem hakimlik yapıp hem de farklı bir kamu kurumunda memur olarak ifa edemez. Memurluğu ifa edemez. Anlaştık. Bu takım ayrımlara dikkat etmemiz lazım ve Adalet Bakanlığı'na bağlı olduklarını bilmemiz lazım. Peki.
Arkadaşlar ben mahkemeyi kurarken, kaldırırken bunu kanunla yapıyorum. Zaten yargıda benim temel itibariyle gördüğüm en büyük nokta kanun, kanun, kanun. Ben bildiğiniz üzere askeri mahkemeleri 2017 yılında AİHM'le beraber kapattım. Ancak şu an halihazırda aranızda askerlik yapmış olanlar bilir. Askeri mahkemeler disiplin şeklinde sadece kurulabilir. Yani bir kişi atıyorum asker telefonu yakalatmıştır. Disiplin subayının başkanlığında bir askeri disiplin kurulu oluşur. Ve orada kişiye 7 gün atıyorum askerliğinin uzaması cezası verilir. Bu kadar. Bunun haricinde siz askeri mahkeme kuramazsınız. Ancak savaş gibi bir durum olursa yalnızca asker olan kişileri görevleriyle alakalı işlediği suçlarda ben askeri mahkemelerde yargılayabilirim. Normal şartlarda yalnızca disiplin mahkemem var, askeri mahkemem yok. Yalnızca savaş durumunda askerleri görevleriyle alakalı suçlarda ne yapacağım? Askeri mahkemede yargılama hakkını vermiş bana kanun. Hakimler, Savcılar Kurulu'nu hatırlıyorsanız önceki derslerimizde değinmiştik. Kimlerden seçildiğini, kaç üyeden olduğunu, oluştuğunu söylemiştik. Burada ek olarak ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Kurul bir de iki tane dairesi var. Yani bir genel kurul, bir genel kuruldan oluşuyor. İki de daireden oluşuyor. Bir genel kurul, iki daireden oluşur. Süreç bu şekilde. Peki görevlerini ifa edersek hocam biraz bizim işimizi kolaylaştır olmaz mı? Elbette. Arkadaş temel mantığımız şu olabilir. Hakim, savcı ile alakalı bir iş görüyorsak muhakkak bunu daireler düzenler. Anlaştık. Hakim, savcı ile alakalı bir iş görüyorsak bunu %80, %90 daire yapıyordur. Neler yapıyor bu arkadaşlar? Kurul ne işler yapıyor? Mesleği kabul ediyor. Atamanı gerçekleştiriyor. Naklini gerçekleştiriyor. Kadronu dağıtıyor. Görevinden uzaklaştırabiliyor. Disiplin cezası verebiliyor. Meslekten men edebiliyor. Hatırlıyorsanız bu karar hariç diğer kararlarına karşı zaten yargı yolu kapalıydı. Sizi birinci sınıfa ayırabiliyor. Yükselmenizi sağlayabiliyor. Değil mi? Temsiliyet yetkinizi geçici olarak size verebiliyor. Vesaire. Bunun gibi bir takım iş ve eylemleri temsil edecek. Ama temelde hocam benim mantığım ne olacak o zaman? Hakim savcı görüyorsam genelde bununla alakalı iş ve eylemleri, yani birel işlemleri, kişinin şahsını ilgilendiren atama nakletme gibi, görevde yükselme gibi birel işlemleri, idare hukukunda birel işlem olarak göreceğiz bunları. Bunları yapan Hakimler Savcılar Kurulu'mun dairesidir. 2017 öncesi ben Hakimler ve Savcılar Kurulu'na şunu demiyor muydum? Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu. Demek ki yüksek ibaresinin 2017'de kaldırıldığında vatandaşlık dersi için bilmem de çok büyük artı olacak arkadaşlar. Bunun yanı sıra inceleme ve soruşturma eylemlerini yürütürler. Peki bunlar kimler? Bakanlıklarda görev yapan hakimler, savcılar, geçici yetkiyle çalışan hakim savcılar, idari görevleri yönünden savcılar, komisyon işlerine yönelik görevleri yönünden Adalet Komisyonu Başkan ve üyeleri. Bunlarla alakalı soruşturmaları yine yönetecek. Soruşturmalarla alakalı genelgeler düzenleyecek. Hangi konularda soruşturma yapılabilir bunları belirleyecek. Yargıtay ve Danıştay'a üye seçecek ki bunu birazdan detaylıca inceleyeceğiz. Anayasa ve kanunların verdiği görevleri yerine getirecek. Ve burada tüm özlük işlerini, hakim ve savcıların tüm özlük işlerini yapan kişi artık kurul olacak. Bakın arkadaşlar, eskiden ben sicil dosyası diyordum. Artık sicil dosyası denen bir kavram yok. Özlük dosyası, özlük işleri var. Anlaştık. Sicil dosyası denen bir kavram yok. Özlük işleri ve özlük dosyası var. Tabii ben yargıdan bahsederken evvela şundan bahsetmem lazım. Üst mahkemelerden biri olan Yargıtay arkadaşlar. Yargıtay benim adli mercimin nesi? Adli merciğin başıdır. Aynı zamanda temyiz merciğim. Temyiz merci. Ben ilk derece mahkemesi olarak atıyorum. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gittim. Ağır Ceza Mahkemesi benim ilk derece mahkemem. Sonra Bölge Adliye Mahkemesi yani BAM dediğim mahkemeye gittim ki buraya ben ne diyeceğim? Ceza hukukunda ben buraya istinaf mahkemesi diyeceğim. Bölge Adliye Mahkemesi'nin kararını itiraza giderken nereye gidiyorum? Yargıtay'a gidiyorum ve ben buraya temyiz merci diyorum. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki bu temyiz merci olan Yargıtay'ın üyelerini kimler seçecek? Birinci sınıf adli yargı hakim yahut Cumhuriyet savcılarından Yargıtay üyelerini Hakimler ve Savcılar Kurulu salt çoğunluk ve gizli oyla seçer. Bakın dikkat edin o zaman, şunu söylememde gerek var mı? Evet hocam. Yargıtay'da Cumhurbaşkanı'nın seçimi yok. Cumhurbaşkanı'nın burada herhangi bir işi yok. Yargıtay aynı zamanda Yüksek Hakem Kurulu'nun başkanını atamaya yetkili bir mercidir.
Ben Yargıtay üyelerini HSK olarak seçtim. Sonrasında Yargıtay Başkanını, başkan vekillerini vesaire Yargıtay'ın genel kurulu seçecek. Bakın şöyle şuraya bir ayrım yapalım. Diyelim ki birincisi Yargıtay, ikincisi Yargıtay Başkan ve vekilleri, şuraya da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Yargıtay üyelerini kim seçiyormuş arkadaşlar? Hakimler Savcılar Kurulu. Yargıtay Başkan ve vekillerini kim seçiyormuş? Yargıtay'ın kendi genel kurulu. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını kim seçiyormuş? Cumhurbaşkanı olarak karşımıza çıkacak. Anlaştık mı? O yüzden burada benim dikkat etmem gereken hususlardan bir tanesi. Birinci sınıf adli yargı hakim yahut Cumhuriyet Savcılar arasından Hakimler Savcılar Kurulu Yargıtay'ı seçiyor. Yargıtay üyelerini seçiyor. Yargıtay kendi genel kurulunda başkanını, başkan vekilini yahut daire başkanlarını seçiyor. Ki bunları salt çoğunluk ve gizli oyla kaç yıllığına seçiyor? Salt çoğunluk gizli oy 4 yıllığına seçiyor. Bunun yanı sıra Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını da Cumhurbaşkanı ne kadar? 4 yıllığına seçiyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını ben belirlerken, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını belirlerken Cumhurbaşkanı olarak bana burada 5 katı aday geliyor arkadaşlar. Yani beşer aday söz konusu. Dikkat edin, öncekinde demiştim ki 3 kuralı var. Çarpı 3 kuralı var. Artık burada beşer aday var. Beşer aday sistemi geliyor. Ve ben bu 5 aday içerisinden Cumhurbaşkanı olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını seçeceğim. Nitekim ben bu arkadaşı bir de nerede gördüm? Siyasi partilere kapatılma davasını açan şahıs Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıydı. Danıştay'a bakarsak arkadaşlar, Danıştay idari mahkemelerin, yani idari yargının başıdır. Aynı zamanda temyiz mercidir ve bazen de bazı şeylere ilk derece mahkemesi olarak bakar. Bazı şeylere ilk derece mahkemesi olarak bakar. İlk ve son derece mahkemesi diyebilir miyiz hocam? Evet diyebiliriz. Mesela hocam bir örnek verelim. Hemen örneğimizi verelim arkadaşlar. İki tane bakanlık var. İki bakanlık ortak bir malla kamulaştırma için anlaşamadı. Danıştay'a gidecekler, birinci daireye.
İki tane bakanlık var. Bu iki bakanlık kamulaştırma süreci içinde anlaşamadılar. Hemen Danıştay'ın kapısını çalacaklar. Dikkat edin. Normal şartlarda süreç nasıl ilerleyecek? Evvela siz İl İdare Mahkemesi'ne gideceksiniz. İl İdare Mahkemesi sizi normal şartlarda bölge BİM dediğim Bölge İdare Mahkemesi'ne yönlendirecek. Ki ben buna istinaf diyorum. Bölge İdare Mahkemesi'nin kararından tatmin olmazsınız. Bunu da bir üst merci olan Danıştay'a taşıyacaksınız. Ki ben buna temyiz merci diyorum. Ama dikkat edin, iki bakanlık arasındaki kamulaştırma sürecinde ben hiç bu ikiliyi anmadım. Direkt Danıştay'ın kapısını çaldım. O yüzden Danıştay bazı durumlarda ilk derece mahkemesi, bazı durumlarda temyiz merci olarak karşıma çıkacak. Şimdi ben bu Danıştay'ı belirlerken arkadaşlar 4'te 3 ve 4'te 1'lik sistem kullanacağım. 1 bölü 4, 3 bölü 4 sistemini kullanacağım. Arkadaşlar 4'te 1'ini Cumhurbaşkanı, 4'te 3'ünü HSK seçiyor. 4'te 1'ini Cumhurbaşkanı, 4'te 3'ünü Hakimler Savcılar Kurulu seçiyor. Buna benim bir kere önem vermem lazım. Yine Danıştay Başkanı, Başsavcısı, Başkan Vekili vesaire seçiliyor. Bunları da yine kendi genel kurulu seçecek. Salt çoğunluk, gizli oy, 4 yıl. Süreç ikisinin, Yargıtay ve Danıştay için süreç ikisinde de aynı. Farkı ne o zaman hocam? Cumhurbaşkanı burada dikkat et artık devreye girdi. Cumhurbaşkanı 4'te 1'lik oranda üye tayin edebiliyor, atayabiliyor. Anlaştık mı hocam? Anayasa hukuku için bu kadarlık bölümde evet anlaştık. Zaten ilerleyen İYUK'ta vesaire biraz bunun <clears throat> detayına gireceğiz. Uyuşmazlık Mahkemesi. Bakın ben bunu çok severim, Uyuşmazlık Mahkemesi. Adli idari iki tane yargı merci var. Aralarında bir sıkıntı var. Anlaşamamazlık var. Hemen kimin kapısını çalıyorlar? Uyuşmazlık Mahkemesi'nin kapısını. Anlaştık mı? Adli idari iki tane merci var. Atıyorum Danıştay, Yargıtay bir konuda anlaşamadı. Nereye gidiyorlar? Uyuşmazlık Mahkemesi'ne gidiyorlar. Arkadaşlar Uyuşmazlık Mahkemesi aktif değil, pasif bir mahkemedir. Pasif bir mahkemedir. Sebebi ne? Sadece uyuşmazlık olduğunda ortaya çıkar. Uyuşmazlık olmadığında çalışmaz. Ama bütün işleyişi, içeriği vesaire kanunla düzenleniyor. Ve benim için önemli, ileride değineceğim, çok hafızana yazmanı istiyorum bunu. Çok önemlidir arkadaşlar burası. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkan ve başkan vekili nereden seçiliyor? Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı nereden seçiliyor? Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı Anayasa Mahkemesi üyeleri arasından seçilir arkadaşlar. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı Anayasa Mahkemesi üyeleri arasından seçilir. Bak bu maddeye yıldız koy çünkü ileride bir noktada işime çok yarayacak. Peki Anayasa Mahkemesi ile Uyuşmazlık Mahkemesi ters düşerse ne olur? Ne olacak? Normal hiyerarşisinde en üst ne? Anayasa. Anayasanın üstünlüğünü denetleyen makam kim? Anayasa Mahkemesi. O zaman Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını esas alacağım. Buraya kadar da tamam olduğumuzu düşünüyorum ve artık mali bir yargı organı olan Sayıştay'a gitmem lazım arkadaşlar. Sayıştay burada bütün denetimlerini vesaire kimin adına yapacak? Sayıştay çalışmalarını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına yapacak. Yani dolaylı olarak Türk milleti adına. O yüzden burada Sayıştay benim için önem arz ediyor. Tabi Sayıştay'ın her kararı kesinlikle geçerlidir dersem yanlış söylemiş olurum. Eğer Sayıştay bir karar aldıysa bu kararın yazılı bildiriminden itibaren 15 gün içerisinde siz karar düzeltiminin isteminde bulunabilirsiniz. Karar düzeltimi de bulunabilirsiniz. Demiştim ki Sayıştay'ın kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır. Dikkat et, başka bir yargı yoluna başvuru yapamıyorsun. Yalnız bir tanesi açık demiştim. Neydi? Beraat ve zimmete para geçirme. Yani eğer senin şahsını ilgilendiren, şahsını zor durumda bırakacak bir süreç varsa Sayıştay'ın verdiği kararda, evet buna karşı dava açabilirsin. Ancak bir kurumu ilgilendiriyorsa buna karşı dava açılamaz olduğunu bilmem gerekiyor. Arkadaşlar Sayıştay bir evet yüksek organ olarak addedebilirim ancak Danıştay'la çatıştığında Danıştay'ın kararını alacağım. Nitekim Sayıştay tüm mahalli idarelerin denetimini yapmakta, genel uygunluk bildirimi sunmakta, siyasi partilerin denetiminde Anayasa Mahkemesi'ne yardımcı olan bir kuruluş olarak karşımıza çıkmakta. Hocam burada çok soru gelir mi? Soru gelirse nereden gelir arkadaşlar? Denetimlerini kimin adına yaptığından gelir. Denetimlerini kimin adına yapıyor? Yahut verdiği işte o Anayasa Mahkemesi'ne yardım etmesi, genel uygunluk bildirimi. Yahut kaymakamlık sınavında ne sordular hocam? Mahalli idareler idare teşkilat dersinde biz bunun detayına ineceğiz ancak orada mesela denetim türlerini sordular. Mali denetim, performans denetimi diye. Yani bu şekilde denetimleri var ama onlar biraz daha işin içeriği olduğu için anayasa hukukunda onlara yer vermeyeceğiz. İlerleyen videolarımızda zaten hepsini bilmiş olduğunuzu göreceksiniz. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere, tabiri caizse. Anayasa Mahkemesi'ne ayrı bir video çekmek istiyorum dostlar. O yüzden sıradaki videoda